Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte video çekiyor. Gördüğünüz gibi resmimi değiştirecektim. O yüzden dedim. Değiştirdim.
Ya.
Gördüğünüz gibi bakın nasıl. Bakın. Nasıl.
Oğlum Among Us manyağı oldu.
Ana. Ana düştüm. Çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum. Yardım. Koyuna yardım edin. Yardım etmeyin.
Oyunların yaptığı bir şey yok. Fakat ben... Oğlum.
Ay yanlışlıkla vurdum. Koyun. Ay. Ah ya. Ya hepiniz diyorsunuz kalmıyor.
Emir ya sen burada oturma.
Evet ama ben nasıl oturacağım? Bir yer yok.
E, burada oturuyorsun bak ne yapıyorsun? Şarj almıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle büyüyor. Bir yana kadar ben bir şey yapacağım. Bu evi T N T ile patlatacağım. İnşallah bu eve gelmez ha. O evi zor yaptım.
Emir neden patlatıyorsun?
Evimi değil diye.
Ha, eskisi.
Çok uzun sürdüğü için.
Eğer çok fazla eklersen gelir.
Bak Çınar geldi ha. Dede zaten Çınar gelir.
Emir.
Hayır kaçın. Geliyor mu? Hani altın gitti. Elmas da gitti. Elmas gitmedi. Elmas hayırlı olsun. Elmas dayanıklıymış.
Bakayım evin haline.
Evinin haline ben.
Emir hayır diğer eve dedim ben bakayım.
<laughs>
Hani bir şey olmamış.
Bak.
Ha.
Yeni evim var ya çok güzel.
Cik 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 cik.
Şimdi içine gireyim.
Cil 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 cil. Nenesinin civcivi. E nenesinin civcivi.
Ben masraftan çıkacağım.
Seni
Ee, gördüğünüz gibi Among Us oynayacağım.
Çok, oğlum gelmeden önce Among Us'u da indirmiş.
Oh mis gibi kokuyorum nene. Ben mis gibi kokuyorum.
Ya bu ne? Benim üstümde ta kötü taç var.
Ya Allah.
Yani şey değilim, katil katil olsaydım.
Dedem dedem dedi aşağıya. Elini açın.
Ya ha dur buradaydı. Şöyle gidelim.
Senin elini böyle yapmışlar.
Evime gidelim.
Sen oynamayacaksın.
Çıkacağım. Gördüğünüz gibi şey oynuyor. Among Us, Among Us popüler. Minecraft da popüler ama en çok Among Us.
Among
Birisi acaba ne zaman çıktı bilmiyorum.
Aa, doğru ya bunu. Böyle bana çıkmış bakasın olsun.
Ya çok güzel ev yaptım. Emeğe hak et. Emek var, emek emek.
Benim
Hadi.
belki bunu hani şey gerçi.